Değil mi? Zenginler ile de ama bu genç bekar bir şekilde hayatını devam ettiremiyor. Ha, hiçbir duyarlılığın yoksa bu noktada gençlerin bozulmuşluğundan da gem vurmaya hakkın yok. Kendimize karşı, Rabbimize karşı ve sorumluluğumuz gerekiyor. Evlenme noktasında ilintili evlenin, bakın ilk ifade tenâkehu, evlenin tekâseru veya tenâselu. Çoğal. Çünkü ben kıyamet gününde diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Benim da kendileri gibi nesiller yetiştirme adına olarak sayıları belli buyurun diye iftihar edecek. Kendisi söylüyor. Aleyhisselatü vesselam. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh üç şeyi tavsiye ediyor Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam. Ya Aliyyü selâsün lâ tuahhirha. Üç şey var ki bunları geciktir. Birinci, salatu ize, vakti geldiğinde namazı. Vakit girince namazı geciktirme ey Alicim. Ey güzel damadım. El cenazetu ize hadarat. Yıkanmış, kefenlenmiş, cenaze hazırken cenazeyi bekletme.
Yanında bek evlendir. Beklesin. Bir iş kursun, ev alsın, okulu bitirsin. Kaç? otuz yaşına geldi. Kriterleri değişti. Yaşına o canlı genç e, zihni yok. Ve neticede bugünkü manzarayla karşılaştığımız bir yirmi yirmi bir evlen, ben okutuyorken bakıyorsun. Evle, evlenince bak yani. Değiştirmemiz değil mi? Şu an birçoğunuza çok garip geliyor belki de. Ne yani çocuk okurken yani bir de hanımına çocuğuna mı bakacak? Yani böyle mi olur? İş güç kurmamış. Neymiş efendim? Ben evlenmek istiyorum. Bizim bunu normalleştirmemiz lazım işte. Nasıl ki yemek yemek bizim için normalse, uyumak bizim için normal bir eylemse, vakti gelmiş bir gencin evlen aynı derecede ama daha mühim bir şekilde normal olmalı. Evlilik sürecini zorlaştıracak hamleleri Müslüman biri yapmamalı. Bu da mahvolur. Ailenin kurulması ne kadar önemliyse değerli Müslümanlar, aileyi tehdit eden tüm unsurlar, Bizzat şahsiyetler olabilir. Sosyal medya olabilir. Arkadaş ortamı olabilir. Bu ebeveynler işte erkek için hanımını, hanımı için kocasını vesaire. Yani sadece koruyucu rolünü tamam erkek ailede ama onun dışında